Merhaba çocuklar. Şimdi sizin için hazırlamış olduğum bu matematik etkinliğiyle kümeler konusunu öğreneceğiz. Çocuklar, canlı veya cansız varlıklardan oluşan ya da sembollerden oluşan topluluğa biz küme diyoruz. Mesela suda yaşayan hayvanlar bir küme, karada yaşayan hayvanlar bir küme. Mesela meyveler bir küme, sebzeler bir küme. Şimdi biz bunu burada öğrenelim. Evet, bu bir küme şeklidir çocuklar. Kesişim noktaları arasında kalan bu alana da biz kesişim kümesi diyoruz. Yani hem suda hem karada yaşayan hayvanlarımız kesişim kümesinde olmalı. Evet, şimdi başlayalım. Evet Ece, burası bizim suda yaşayan canlılar kümemiz. Burası bizim karada yaşayan canlılar kümemiz. Tamam mı? Burada da canlılarımız var. Senden önce gösterip adını söylemeni, sonra doğru bir şekilde kümesine yerleştirmeni istiyorum. Evet Ece, artık başlayabilirsin.
Tamam.
Seç bakalım bir tane canlımızı.
Yengeç.
Evet. Hangi kümemizde olmalı?
Kesin.
Doğru. Hem suda hem karada yaşadığı için kesişim kümemizde olmalı. Evet.
Tavşan.
Evet.
Martı.
Kesişim kümesinde olmalı. Doğru. Deniz atı.
Deniz atı. Suda.
Doğru. Evet.
Kurbağa. Suda.
Doğru.
Ahtapot.
Doğru.
Aslan.
Karada yaşayan canlılar kümemizde. Evet.
Penguen.
Hem suda hem karada yaşayan canlımız penguen.
Fil.
Doğru. Bir de nerede yaşıyordu?
Karada.
Karada. Evet, şimdi sırada meyve ve sebzelerimiz var. Onları da doğru bir şekilde yerleştirelim. Burası bizim sebzeler kümemiz olsun. Burası da bizim meyveler kümemiz olsun. Evet. Evet.
Armut.
Armut. Bizim meyvemizdi. Doğru. Meyveler kümesine.
Patlıcan.
Sebzeler kümesine. Doğru.
Havuç.
Evet, havuç da sebzeler kümemize doğru.
Elma,
Meyveler kümesine.
muz
O da meyveler kümesine.
ve biber.
Evet, biberimizi de hangi kümeye koyduk?
Sebzeler.
Sebzeler kümesine koyduk. Evet. Mesela çocuklar biz dolabımıza kıyafetlerimizi de aslında kümeler halinde koyuyoruz. Pantolonlarımızı bir bölüme, kazaklarımızı bir bölüme koyuyoruz. Yani özelliğine göre ayırıyoruz aslında. Aynı kümeler gibi. Şimdi düşünelim bakalım. Hayatımızda başka neleri kümeler haline getirip kullanıyoruz?